Bugün gökyüzü sana derin bir sır fısıldıyor sevgili Akrep. Güneş karşıt burcuna geçti, Mars ise kader alanında seni dürtüyor. Kalbinde sakladığın duygular açığa çıkmak üzere. Sezgilerine güven, çünkü bugün, gökyüzü seni bir dönüm noktasına davet ediyor. Sevgili Akrep, 19 Nisan 2025'te gökyüzü sana sıradışı mesajlar fısıldıyor. Bugün Güneş'in Boğa burcuna geçişiyle birlikte hayatında daha sağlam temeller inşa etme zamanı başlıyor. Ani duygusal tepkiler yerini içsel denge ve derin güven arayışa bırakabilir. Akrep gibi sabırlı ama sezgileri güçlü burçlar için bu geçiş, güçlü bir yeniden yapılanma fırsatı sunuyor. Aynı zamanda, içinde uzun süredir bastırdığın duygular da yüzeye çıkabilir. Bu durum seni ilk anda huzursuz etse de aslında ruhsal bir temizlik şansı taşıyor. Bugün seni izleyen herkes farklı bir ışık görecek sende, bir değişimin habercisi gibi. Hazırsan bu dönüşümü birlikte yorumlamaya başlayalım. Güneşin boğaya geçişiyle birlikte odağımız daha çok istikrar, finansal güvenlik ve somut hedefler üzerine kayıyor. Akrep olarak sen bu enerjiyi zıt burcun aracılığıyla deneyimleyeceksin. Bu da demek oluyor ki ilişkilerde, işte ya da yaşam düzeninde artık yeter dediğin konuları daha net bir şekilde ortaya koyma zamanı geldi. Güneş o boğa, seni daha fazla sabırlı olmaya ve duygularını yapılandırmaya çağırıyor. Bugün aynı zamanda Mars ile Plüton arasındaki olumlu açı, enerjini derin hedeflere kanalize etmen için muazzam bir destek sunuyor. İçinde yanıp sönen o dönüşüm ateşi, artık dış dünyaya da yansımaya başlıyor. Özellikle sabah saatlerinde karar verme mekanizman oldukça net ve güçlü çalışacak. Bu nedenle önemli görüşmeleri ya da planları bugüne alman oldukça faydalı olabilir. Bugün aşk hayatında gizli kalan duygular açığa çıkabilir. Eğer bir ilişkideysen, partnerinle aranda daha önce konuşmadığınız bazı hassas meseleler gündeme gelebilir. Bu çatışmalı bir süreç değil, aksine iki tarafın da duygusal derinliğini keşfetmesini sağlayacak yapıcı bir dönem olabilir. Özellikle ayın yengeçteki pozisyonu, seni duygularla temas etmeye davet ediyor. Eğer yalnızsan, içindeki güven ve teslimiyet ihtiyacı seni çekici hale getirebilir. Bugün biriyle göz göze geldiğinde, o bakışın arkasında çok daha derin bir şey arayacaksın. Sadece fiziksel değil, ruhsal bir bağ kurmak isteyeceksin. İşte bu yüzden, bugünün enerjisi senin gibi sezgileri kuvvetli biri için eşsiz bir romantik kapı aralayabilir. Mars'ın kariyer evine olan etkisi sayesinde bugün iş hayatında fark edilmen çok daha kolay olacak. Liderlik potansiyelini gösterme zamanı. Uzun süredir üzerinde düşündüğün bir projenin ilk adımını bugün atabilirsin. Özellikle sabah saatleri analitik düşünme yeteneğin ve ikna kabiliyetin zirvede. Bu da seni bir adım öne taşıyacak. Finansal olarak ise yeni bir yatırım ya da gelir planı oluşturmak için son derece uygun bir gün. Özellikle ortaklı işlerde veya aileyle bağlantılı para konularında çözüm odaklı adımlar atabilirsin. Bugün attığın adımlar sadece günü değil, gelecek birkaç ayı da etkileyebilir.
Bu yüzden net ve stratejik ol. Ruhsal anlamda senin için derin bir kabuk değişimi dönemi başlıyor. İç dünyanda uzun süredir seni rahatsız eden bir gölge artık yüzeye çıkmak istiyor. Korkma, bu yüzleşme seni özgürleştirecek. Bugün içgüdülerine kulak ver, meditasyon yap, yalnız kal, yazı yaz. Çünkü içinden geçenler, dışarıdan gelen hiçbir sesle örtüşmeyecek kadar güçlü. Aynı zamanda rüyaların da bugün daha anlamlı olabilir. Bilinçaltın, sana senin bile unuttuğun şeyleri göstermek istiyor. Gözlerini kapattığında gördüklerini hafife alma. İç sesin sana ne diyorsa, onu dinle. Çünkü bugünün enerjisi ruhsal büyüme ve içsel arınma için eşsiz. Bugünün sonunda sana gökyüzünden gelen mesaj çok net, sezgilerine güven. Akrep olarak zaten sezgilerin seni çoğu zaman doğruya götürüyor ama bugün bu içgüdüsel farkındalık daha da güçlü. Kendine güvenirsen, dış dünyanın karmaşasında kaybolmazsın. Ve unutma, sessizlik bazen en yüksek cevaptır. Eğer bu yorum sana ışık olduysa, yorumlarda neler hissettiğini bizimle paylaşabilirsin. Her gün seninle gökyüzünü takip ediyoruz. Yeni enerjileri ilk öğrenenlerden olmak için abone olmayı ve zile dokunmayı unutma. Yarın yine buradayız. Gökyüzü seninle, sevgili Akrep.